Evet, bu soru da çok soruluyor. Türkiye'den Kickstarter yapabilir miyim? Yapabilirsiniz ama yurt dışında bir tanıdığınızın olması gerekiyor ya da yurt dışında tekrar bir şirket açmanız gerekiyor. Bunu kesin olarak görmek için de bu Kickstarter'ın sitesinde, kendi sitesinde Who Can Use Kickstarter diye bir alan var. Burada creator'lar, Kickstarter yapmak isteyen üreticiler, burada 25 tane ülke var. Avustralya, Avusturya, işte Amerika var, İngiltere var. Avrupa ülkeleri ve İngilizce konuşulan ülkeler bunlar. Bu ülkelerin dışındaysanız zaten burada iki tane şartı var. Birey olarak açarsanız, individual olarak orada yaşamanız gerekiyor. Yani mesela Almanya'daki tanıdığınızın orada yaşaması gerekiyor. Yani residence permit'i olması gerekiyor. Ya da work permit, her neyse. Onu kanıtlayan dosyaları vermeniz gerekiyor. Ya da bunu da araştırdım ben. İngiltere'den, hatta burada mesela Hong Kong var. Hong Kong'dan şirket açıp şirket üzerinden de Kickstarter oluşturabilirsiniz. Bu bilgiye zaten hem Kickstarter üzerinden hem de Kickstarter çıkmış başarılı başarısız diğer tasarımcının Türk olduğunu bildiğimiz projelerin sayfalarından da bakabilirsiniz. Mesela Amerika'dan ortağı olan var, Kanada'dan var, işte ne bileyim Fransa'da tanıdığı olan var. Türkiye'de maalesef bu işler olması gerektiğinden de zor. O yüzden ya yurt dışındaki tanıdık, güvendiğimiz biri üzerinden bu projeyi gerçekleştireceğiz ya da yurt dışında Kickstarter'ın desteklediği ülkelerin birinden şirket açacağız.